Zecharia Sitchin ve Erich von Däniken, insanlığın tarihine dair sundukları alternatif görüşlerle pek çok insanın zihninde derin izler bıraktı. Bu figürlerin eserleri tarihsel ve arkeolojik verileri sorgularken insanın kökenine, evrimine ve varoluşuna dair soruları da beraberinde getirdi. Ancak bu soruların yanıtları çoğu zaman yüzeysel bir bakış açısıyla ele alındı. Sitchin, eski Mezopotamya mitolojilerini uzaylıların etkisiyle yeniden yorumlarken, von Däniken de antik yapıları uzaylıların inşa ettiğini iddia etti. Peki, bu tür yaklaşımlar gerçekten insanlık tarihinin karmaşıklığını anlamamıza yardımcı oldu mu, yoksa sadece basit bir spekülasyondan mı ibaretti? Bu soruların yanıtını ararken felsefi bir derinliğe ihtiyaç duyuyoruz. İnsanlık tarihi karmaşık bir yapıya sahiptir. Medeniyetlerin yükselişi ve düşüşü, kültürel etkileşimler, savaşlar, göçler ve teknolojik gelişmelerle şekillenmiştir. Ancak Sitchin ve von Däniken gibi figürler bu karmaşık yapıyı basit bir anlatımla uzaylıların müdahalesi üzerinden açıklamayı tercih ettiler. Bu durum insan zihninin basit açıklamalara yönelme eğilimini gösteriyor. İnsan karmaşık bir varlık olarak varoluşunu anlamlandırmak için bazen basit ve çekici hikayelere ihtiyaç duyar. Bu hikayeler bireylerin kendilerini ve dünyayı anlamalarına yardımcı olabilir. Ancak bu tür basit açıklamalar derin bir felsefi sorgulamadan yoksundur. Felsefi düşünce, insanlığın varoluşuna dair soruları derinlemesine ele almayı amaçlar. Platon, Aristoteles, Descartes ve Kant gibi büyük filozoflar, varoluş, bilgi, ahlak ve anlam üzerine derinlemesine düşünmüşlerdir. Bu filozofların düşünceleri insanın kendisini ve dünyayı anlama çabasının bir parçasıdır. Onlar insanın varoluşunu sorgularken karmaşık ilişkileri ve derin anlamları göz önünde bulundurmuşlardır. Ancak Sitchin ve von Däniken gibi figürler bu karmaşık düşünceleri basit bir dille ifade ederek geniş kitlelere ulaşmayı başardılar. Bu durum felsefi düşüncenin derinliğinin yanı sıra insanların bilgiye erişim biçimlerini de sorgulamamıza neden oluyor. Gerçekten de Sitchin ve von Däniken'in sunduğu görüşler insanlık tarihinin karmaşıklığını basite indirgeyerek kitlelere ahlak, hayatın anlamı ve varoluş üzerine düşündürmeye çalıştı. Ancak bu düşünceler felsefi bir derinlikten yoksun olduğu için insanları yanıltıcı bir şekilde yönlendiriyor. İnsanlar karmaşık sorulara basit yanıtlar ararken derin düşüncelerin ve bilgi birikiminin ötesine geçebilirler. Bu noktada felsefi düşüncenin ve sahte bilimin karşılaştırılması önem kazanmaktadır.
Gerçekten de felsefi düşünce insanın varoluşunu anlamak için bir araç mıdır, yoksa sahte bilim insanın bilgiye olan açlığını sömürmekten başka bir şey midir? Sitchin'in eserleri eski Mezopotamya mitolojilerini uzaylıların etkisiyle yeniden yorumlarken insanlık tarihinin karmaşıklığını göz ardı ediyor. Sitchin, Sümerlerin yazdığı tabletlerdeki tanrı figürlerini uzaylıların insanlarla etkileşimde bulunduğu varlıklar olarak yeniden tanımlıyor. Bu yaklaşım antik toplumların inanç sistemlerini ve kültürel değerlerini basit bir şekilde uzaylıların etkisi altında şekillendiğini iddia ediyor. Ancak bu insanlık tarihinin derinliğini ve zenginliğini göz ardı etmek anlamına geliyor. Antik toplumlar karmaşık bir kültürel ve sosyal yapıya sahipti. Tanrı figürleri insanın doğa ile olan ilişkisini, varoluşsal kaygılarını ve toplumsal normlarını yansıtan sembollerdi. Sitchin'in yaklaşımı bu sembollerin derin anlamlarını göz ardı ederek insanlık tarihini basit bir uzaylı hikayesine indirgemektedir. Benzer bir şekilde Erich von Däniken de antik yapıları uzaylıların inşa ettiğini iddia ediyor. Bu yaklaşım insanlığın mühendislik ve mimarlık konusundaki yeteneklerini sorgulamakta ve insanın yaratıcılığını küçümsemektedir. Antik Mısır piramitleri, Stonehenge ve diğer yapılar insanlık tarihinin en büyük mühendislik başarıları arasında yer alır. Ancak von Däniken bu başarıları uzaylıların müdahalesine atfederek insanın tarihsel gelişimini ve yaratıcılığını sorgulamaktadır. Bu tür bir yaklaşım insanlığın geçmişteki başarılarını anlamak için önemli bir engel teşkil eder. Felsefi bir bakış açısıyla Sitchin ve von Däniken'in yaklaşımlarını ele almak, insanın varoluşunu anlamak için derin bir sorgulama gerektirir. İnsanlık tarihi, insanın kendi yaratıcılığı, düşünce yapısı ve kültürel etkileşimleriyle şekillenmiştir. Felsefi düşünce, insanın kendisini ve dünyayı anlamasına yardımcı olurken, sahte bilim bu derinliği azaltarak yüzeysel bir bakış açısı sunar. Bu durum, insanın bilgiye olan açlığını sömürmekte ve derin düşüncelerin yerini basit açıklamalara bırakmaktadır. Peki, bu tür sahte görüşlere yönelmek insanlık için ne anlama geliyor? Belki de bu, insanın varoluşsal kaygılarını anlamlandırma çabasının bir yansımasıdır. İnsan, karmaşık bir varlık olarak hayatın anlamını, ölümün ne anlama geldiğini ve evrende yalnız olup olmadığını sorgular. Bu sorular felsefi düşüncenin temel taşlarını oluşturur. Ancak bu tür karmaşık sorulara basit yanıtlar aramak, insanın kendi varoluşunu anlamlandırma çabasını zayıflatabilir. Sitchin ve von Däniken'in sunduğu basit açıklamalar, insanların karmaşık sorulara yanıt arayışını yüzeysel bir hale getirmektedir. Sitchin ve von Däniken gibi figürlerin sahte tarih ve sahte arkeoloji aracılığıyla insanları nasıl kandırdığı derin bir felsefi sorgulama gerektirir. Bu figürlerin sunduğu basit açıklamalar insanlığın tarihini ve varoluşunu anlamak için yeterli değildir.
Felsefi düşünce karmaşık sorulara derinlemesine yanıt ararken, sahte bilim bu derinliği azaltarak yüzeysel bir bakış açısı sunar. İnsan varoluşunu anlamlandırmak için karmaşık düşüncelere ihtiyaç duyar. Bu noktada büyük filozofların düşünceleriyle sahte bilim erbaplarının sundukları arasında önemli bir fark bulunmaktadır. Asıl zeka, karmaşık soruları derinlemesine ele alabilmekte ve insanın varoluşunu anlamak için çaba sarf etmekte yatmaktadır. Arya Safir'i dinlediniz. Felsefeyle ve sevgiyle kalın.